Yeni bir konseptle daha karşınızdayız. Konseptimizin adı Baba Kim?
Yani ben mafya babasıyım o zaman şu an.
Bakayım baba.
4-5 tane meşale atıp o paintball silahlarıyla ta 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 ta.
Müşteri arabaları.
Baba ne der evlat onu yapar.
Yeah!
Lan lan lan. Oğlum adam.
Baba teşekkür ederim. Seninki buraya kadar çık. Gözlük bitti.
Emi gözlüğünü düşün.
<coughs> Ben gözlük. Arkadaşlar yine çok çılgın, efsane, yepyeni bir konseptle daha karşınızdayız.
Lan.
Konseptimizin adı Baba Kim? Baba Kim konseptini diğer konseptlerimizle kesinlikle karıştırmayın. 3 evlat, 1, 2, 3 evlat, bir tane baba var arkadaşlar. Ekip içerisinde kartları veriyoruz, karıştırıyorlar, herkes çekiyor. Bir tane baba, 3 tane evlat. Baba ne derse evlat onları yapar. Ama kendi içimizde kimseye zarar gelmiyor. Bu dış etkenlere karşı yapacağımız şeyler. Dediğimiz gibi usta çırakla onunla bununla karıştırmayız. Yepyeni bir konsept, efsane bir konsept. İzlediğinizde bizlere de hak vereceksiniz. Bence hiç daha fazla uzatmadan konseptimize geçelim.
Aynen öyle. Ben
Aynen.
Yani belli.
tam şu an en çok baba gibi giyinen benim. Caniye bak, siyah giymiş üstü kırmızı.
Sen çıkarsan onu tanıyamıyorsun.
Bence baba en çok Sinan'a benziyor.
Arkadaşlar.
Baba gel. Bu gerçek baba. Baba bu kartları karıştır. Karıştırdıktan sonra ekrana karşı böyle karıştır iyice. Karıştırdıktan sonra ekrana karşı böyle tut baba. Karıştırıyorsun. Biz ona göre seçeceğiz. Şimdi geç kamerayla. Arkanı dön karıştır baba. Önce ben göstereyim.
Abi ne ya?
İnşallah baba çıkmıştır.
Abi ne ya?
Evlat.
Oley ben babaya çıkmadığını yemin ediyorum çok sevindim.
Baba del, baba del, baba del.
Güzel göster. Güzel göster.
Yücel sen göster, ben göstermem hemen.
Göster.
Ananı avradını.
Ona da çıkmadı.
Geri zekalı.
Ona da çıkmadı.
Geri zekalı. Bir de Sinan çıkar şimdi.
%50 şansım var mal.
Göster. Ne salak mısın? Bu yeni konsept.
Al al.
Bu
Baba kim?
Bize bir şey yapmak yok.
ne ya? Bu ne ya?
Bize bir şey yapamazsın.
Bu ne ya?
İşte Baba Mustafa. Şimdi.
Yine çılgın bir konsept.
Evet. Arkadaşlar bu yepyeni bir konsept. Baba Mustafa. Baba evlatlarına ne derse olur. Ama bizim içerimizden bize hiçbir şey yapamaz. Dış etkenlere karşı bir şey yapıyoruz. Videomuz başlıyor.
Konsept gereği yani ben mafya babasıyım o zaman şu an.
Aynen baba.
Versene şu gözü takalım nasıl oluyor?
Bakayım baba.
Ay, yemin ediyorum mükemmel.
Baba. Şimdi kime benzedim biliyor musun?
Onun kapağına benziyor.
Open Gangnam Style.
Babaya.
Baba, baba sen.
Sayın YouTube izleyicileri ve izleyicilerimiz, arkadaşlarımız.
Aa bir dakika. Open Gangnam Style. Gangnam Style.
Bugün ne istiyorum biliyor musun? Benim aklıma bir video geldi.
Ha. Tamam.
Kütüphane videosu hatırlayalım.
Kütüphane videosunda cellat kimdi? Gıcık ne iş yapıyor?
Gıcık dükkanda tunik.
Tuning.
Gıcık tüneye gireceksiniz. Ben arabanın arkasında oturacağım.
He.
Paintball silahı alıyorsunuz iki tane.
Tamam.
2-3 tane yakın yaz.
He.
El bombası mı?
Dumanlar mumanlar çıkıyor.
He.
Onlardan alıyor. Gıcığın dükkanına gireceksiniz. 4-5 tane meşale atıp o paintball silahlarıyla ta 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 ta.
Kanka müşteri arabaları bilmem ne falan bir sürü şey var.
Kanka bir sürü.
Baba ne der evlat onu yapar.
Bence de haklı.
Yok yaparız da ama sıkıntı olur.
Ama polislik olacaksak baba ne derse öyle babayı.
Şikayet ederse mahvolur.
Dua edin ki ne sizi yabancı bir esnafa gönderiyor. <clears throat> Gene içimizden birine gönderiyor. Çünkü bu videonun
İstersen bak artık bunu söyledin.
ilk konsepti böyle.
Bir dahaki baba konseptinde istersen yabancı birine de gönderebilirsin.
Ha, bu videonun ilk konsepti diye bu durumu bir tanıdıkta denemeyi tercih ediyorum.
Tamam o zaman şöyle. Tamam.
Tamam.
Çünkü başımıza her an her şey gelebilir.
Tamam.
Benim bin ton işim var.
Tamam. Arkadaşlar baba ne derse evlat onu yapmak zorunda. Şu an konseptimizi size açıklamalı bir şekilde gösteriyoruz ki hani videoyu iyi anlayın, iyi görün.
Evet.
Baba kim videosunun usta çırakla arasındaki farkı iyi tartın. Usta çırakla biz birbirimize bir şeyler yaparken baba kimde başkasılarına yapıyoruz.
Evet.
Onu gösteriyoruz şu an. Baba ne derse olur. Karakolluk da olabiliriz, her şey de olabilir. Önemli olan babayı satmamak. Babanın burada hem avantajı var hem dezavantajı.
Babayı bilemezse onu anlat.
Şu an aynen. Baba avantajlı şu an. Eğer videonun sonunda olayı gerçekleştirmiş kişi babanın bu dördümüzün arasında kim olduğunu bilirse baba en sonunda cezayı çeker. Eğer bilemezse evlatları çeker. Babayı
Aynen öyle.
Benim babalığım her zaman akıllıdır.
satmaz.
Gıcık bu olayı ya Mami'den tahmin edecek ya Sinan'dan tahmin edecek.
Ya Sinan'da.
Emin olun. O yüzden ben gıcığı tercih ettim.
Bence de.
Tamam. 200 bin like gelirse bu videoya arkadaşlar bir dahaki baba kimde? Ben misal veriyorum. Sinan'la Yücel'e maske giydirip Mustafa'ya bankanın içine alıp ellerde silah bu bir soygundur dedirtirim, belki de vurulurlar. Ben bilmem. Ben yaptırırım baba kimde.
Sana çıkarsa.
Bana çıkarsa.
Tamam.
Size çıkarsa da siz.
Aynı şekilde bana çıkarsa da istediğim her şeyi yaptırırım.
Aynen. Şu an olayı gerçekleştireceğimiz yere gidiyoruz.
Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız baba.
Kafa maskelerini aldınız mı?
Aldık.
Aldık. Hazır edin.
Aldık.
Gel kafanı getir.
Gel kafanı getir Sinan.
Lan ne yapıyorsunuz? Geri zekalı.
Ne?
Ben şoförüm şoför.
Ver
Bana ver.
Al.
onu. Tamam.
Hepimiz takması lazım değil mi?
Baba seni tabii ki seni ayıkmamaları için sen de takman lazım babacığım. Sana bunu giydireyim. Gözlük de giy bence baba sen.
Evet.
Senin baba olduğun ayıkılmasın. Yoksa olay sonunda patlarsın. Tamam babacığım şöyle. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz babacığım senin şeyinle birlikte.
Bunların babanın yaptığına bak ama baba her zaman bir evlatın arkasını toplar.
Ah, sen dedin lan hepsini yap diye. Lan sen manyak mısın?
Oğlum.
Baba sen söyledin de emri verdin yaptık.
Ay.
İkili elimle patladı.
Bir şey söyleyeyim mi? Dükkan çok kötü oldu. Bir şeyler falan yandı lan.
Harbiden çok kötü. Oğlum adamlar şaşırdı lan.
Şaşırdılar.
Tutun Utku. <laughs> Baba vallahi sen yaptırdın ha, emri sen verdin.
Yapacaksınız.
Azmettiricisin sen.
Yapacaksınız tabii.
Oo, hiç şekli de bozulmuyor ya.
Ne ya?
Nasıl bir çocuk? Oğlum babalık tamam böyle bir şey de bak bu olayın sonu kötü yere gidiyor.
Ah.
Gıcık şimdi var ya çıldırmıştı.
Oh.
O benim sorunum değil.
Bir şey söyleyeceğim. Bizim olduğumuzu anlamış mıdır?
Kanka çocuk gördü beni.
Yemin et.
Ama kafamda şey vardı değil mi lan? Nerede anlayacak?
Allah kafasındaki.
Salak bizi de gördü.
Aa, imzamızı bırakmadık.
Salak kart atmadık mı oraya? Baba kart attın mı? Bıraktın mı?
Ha, 60 tamam.
Biz ne yaptık? <laughs> Arkadaşlar şimdi mahalleye geçiyoruz arkadaşlar. Mahalleye geçtiğimizde şimdi gıcık arayacak. Babanın kim olduğunu bilirse baba eziyeti çeker. Eğer babanın kim olduğunu bilmeyip bizi bilirse bizim başımız yanar.
Oğlum çok abarttık bence.
Anasını vallahi baba.
Oğlum elim yandı lan benim.
Baba çok kötü oldu.
Tutamıyorum.
Ellerimiz yandı. Dükkanın içi alev. Duman. Mahvoldu. Aha. Abi. Ne diyeceğim buna şimdi ben? Efendim? Şimdi namazdan çıktım. Bağırma lan! Ne yaptık ki? Baba istedi oğlum. Ya küfür etme, küfür etme, babayı veriyorum. Bir dakika küfür etme. Al.
Alo. Emri verdim yaptılar. He. Ona sen karar vermeyeceksin.
Ne oğlum, polis mi geldi?
Ne? Polis mi geldi? Aa dur o zaman babayı veriyorum ben, al.
Oğlum bak benimle düzgün konuş. Ah hatlar karıştı bir dakika babayı veriyor.
Lan kaç tane babanız var sizin be?
Bunların bayağı bir babası varmış gıcık. Ben Canik de.
Bak ya. Ya benden diyorum ne yaptılar diyorum bana söylemiyorlar.
Babayı veriyorum.
Dur, dur bakayım dur babaymış bu. Şam babasını veriyorum dur.
Babayı veriyorum. Tamam ne diyorsun şimdi onu söyle. Ya neden onu biliyorsun oğlum, sen bizim yaptığımızı nereden biliyorsun ya?
Mal.
Salak, ben sana o kadar 01 yapmadım.
He.
Kiralık kiralık bak dedik.
Bak siyah diyor arabayı yapaktın.
Oo.
Aa, vay şerefsizler ya.
Ya
Böyle adi olur mu insanlar ya?
Hayvanlar var ya. O babanın var ya ben.
ne istiyorsun şimdi bizden, ne istiyorsun?
Yine adamsın sen adam.
Oğlum polis.
Polis molis gelmiş.
Kanka bir şey söyleyeyim.
Ve
Eğer şikayetçi olsa yemin ediyorum ağır cezada yargılanır. Yemin ediyorum.
neyden?
Oğlum dükkan basıyoruz daha ne? Arayayım mı?
Baba dedi.
Ağır ceza müdürünü arayayım mı?
Kayıtlar var. Yok yok ağacıdan durmuyor abi. Arkadaşlar baba kimi beğendiyseniz mekan basmalar falan like atmayı unutmayın. Şimdi gıcık geliyor. İnşallah kötü bir şey olmaz.
Bir de abone olmuyorsunuz. İzleyip abone olmuyorsunuz.
Abone ol.
Lütfen.
Babanızın hatırınıza abone olun.
Eğer ki gıcık babanın kim olduğunu bilirse bitti.
Sıçtık.
Evet baba tek başına gider.
Babanın ağzına sıçabilir. Eğer bilemezse o dükkandaki tüm masraf şeyleri biz karşılayacağız.
Oyun dışına çıkar.
Babayı bilirse baba cezayı çeker, bilemezse evlatlar cezayı çeker.
Aynen.
Birinden birini seçecek.
Oğlum elim hala yanıyor lan.
Aa, geldi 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 geldi.
Ne?
Şaka yaptınız ekmek tekesi ya.
Ya doğru, adam haklı.
Baba doğru değil mi emmi?
Doğru, adam haklı.
Şerefsiz.
Dedim ben.
İyi ki ben
Gıcık.
Lan sen sağ de beni.
Ben ne yaptım?
Eline bak gıcık.
Lan silahla sıkan sensin.
Gıcık eline bak gıcık, elinde ne var?
Sen beni nerede tanıdın?
Elinde ne var?
Ha bu ne? Bu ne?
Elim yandı. Ah, pardon.
Bu ne bu?
<laughs> Elim yandı ama.
Bu ne?
Bir kere öpsene.
Bak şunu.
Oğlum ya kanka kameraman ya. Öp.
Ben yapmayın dedim.
Sen çatoş. Sen?
Yapmayın dedim.
Seni görmeyeyim ben.
Bak beni görmedik ki.
Sen sis bombası atıyordun. He?
Ben...
Oğlum ben size diyorum ki gelin bana yapın. Arabama yapın. Motoruma yapın.
Doğru.
Götürün beni suya atın. Babası.
Tamam haklı haklı.
Baba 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 baba. PVC yandı. Kablolar yandı. Tezgahın altındaki kaynak makinesi. Bak gel gel buraya buraya. Gel buraya gel.
Gıcık bir dakika dur, tamam sinirlisin.
Çok özür dilerim. Tamam haklısın.
Dükkanda o kadar şey yaptı, haklısın.
Özür
Haklısın.
Haklısın.
doğru.
Yok haklısın. Şimdi dükkanında malzeme yandı, duman atıldı, temizlik yapılması lazım.
Oğlum PVC yanıyorum. Cam patlamış. Cam.
Cam patlamış.
Şimdi size tabii o camı böyle, böyle yaratacağım size şimdi.
Tamam. Şimdi diyorum ki bir tane aramızda baba var.
Ben yanarım.
Bu dördümüzde senle şöyle durak. Gel aramızda bir tane.
Oyuna çekti. İçtimai mı çektim siz oğlum?
Yok yok. O videoda işte sen. Tamam.
Ya şimdi
Bu senin karına. Diyorum ki aramızda bir tane baba var, üç tane evlat var. Eğer babayı bilirsen tüm cezayı baba çekecek, bilemezsen tüm cezayı evlatlar çekecek.
Tamam oraya bir bekle.
Babayı bul.
Lan bu baba konsepti oğlum benim ne günahım var ben onu anlamadım ya.
Ben de bilmiyorum ki.
O baba yaptırdı.
Böyle bu konsepti kim? Baba ki.
He bir dakika dur.
Heh.
Burada bu üçünüz görün bu.
Baba ben değil, ben Mustafa'ydım.
Böyle şeyler yapmıyor Mustafa'ydı
O
Yalan söylüyor
reis.
dükkanı ayar
baba oydu.
Yok gerçeğe çıkar, gerçek.
eden de Mustafa'mdı.
Gerçekçi kanki vallahi cani.
Mustafa'ydı baba, biz yandık, üçümüzü koyabilirsin şimdi.
Yemin ederim.
Her şey senin başından çıkıyor.
Ben ne yaptım ki? Ben araba sürüyordum.
Bu adama bu kadar garezin olmasa
Oğlum
Hiçbir şeye dokunmadım.
seni seçmez bu adam.
senin garezin var. Senin niye garezin var? Araba videosundan garezin var.
Artık baba sensin.
Baba buydu.
Babalığımı sana devrediyorum.
Babayı bilemedin, bir dakika dur.
Ben niye senin dükkanına böyle bir şey yaptırdığımı da açıklayayım dayı.
He biraz senin ne garezin var bana?
Neden? Bir, kütüphane.
Lan lafa gelince bir dakika dur. Lafa gelince çocuk var.
Burada baba konuşuyor.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Özür dilerim.
Sen ne yapıyorsun?
Özür dilerim tamam.
Tırman.
Çocukluk arkadaşıyız. Bunları tanımadan önce beni tanıyorsun.
He lafa gelince öyle.
500 milyon.
İt.
Haklı. O zaman ben şöyle bir şey söyleyeyim. Bir şakaya yapılırsa çocukluk arkadaşının nazı geçer diye ben düşünüyorum.
Babayı sen...
Dükkana yapmayacaksınız onu.
Evet
He doğru, ekmek
Ha
dükkan ayrı.
teknesi.
gene diyorum ki bak gene bir sorun değil. Lan kardeş vallahi yandı ya. Allah çarpsın yandı.
Ama Mami dedi ki ne?
Polis geldi mi gerçekten?
Nereye bakacaksın? Geldi gitti. Vallahi şikayetçi olmadım ya.
Nereden biliyor? Ya hadi bizi kandırıyor.
Lan millet ihbar etmiş.
Polis dükkana kadar geldi. Güvenlik kamerası var mı dükkanda?
Var tabi.
Bunlar harbi salak.
Tamam oradan bakacağım.
Aa şimdi tamam dur. O daha iyi. Bak onu aklıma düşününce şimdi bakayım kim kim ne yapmış.
Tamam hepsine bakalım.
Kim ne yapmış.
Oradan da polisler gelip gelmediğinde güvenlik kamerasından da bakacağız arkadaşlar şimdi.
Ama sana... Kanka. Lan yalan borcum var oğlum bak.
Şu an istediğimizi yaptırabilirsin bize kardeş.
Haydi. Haydi gelin ben size babala göstereceğim.
Biliyor musun?
Tamam.
Mustafa'ydı. Evlatlar yandı. Şu an evlatların hepsi dükkanı temizlemeye gidiyor.
Canik söyledi ya. Canik söyledi acaba?
Şu an hepimiz dükkanı gıcır gıcır edeceğiz.
Bana görmedim.
Dükkana geçiyoruz. Hala dövüşüyorlar bak.
Ben yapacak olsam.
Yürü.
Tamam.
Yürü.
Geçen gün mahallede bir kız vermişler. Allah bin türlü belalarını versin.
Ya bu bizim Melahat var ya Melahat.
Evet.
Kızı üniversiteyi kazanmış.
Ha.
Diyor ki senin kızın niye kazanmadı? Allah senin cezanı versin Melahat.
He, Melahat'ı göstereyim.
Sinan gel aşkım.
Hadi aşkım. Gel buraya. Şimdi bak. Bunları eliyle attı bu yavşaklar değil mi? Elle attın değil mi? Niye attın bunu?
Elle.
Al da ağzını onu.
Gıcık valla.
Al onu ağzına.
Korona.
Al onu ağzına. Gel. Bak bak gel. Bu ne? Bunu eliyle at. Al. Gel. Al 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 al. Al şuraya. Tamam tamam yeter gel. Çalış kalk. Yok yok. Çalış. Bak şuna haline bak gel. Gel. Oğlum bu kablo metre son milyon 10 milyon. Bir top kablo aldıracağım size bekle. Bak şuna şuna. Lan var ya servet oğlum bunlar. Lan ne şerefsizsiniz ya.
Ben ne yapayım? Hoşuma gitti. Ay!
Fantazi seven adam hali başka oluyor. Tamam gel gel. Şimdi toplan ben. Toplan gel. Geç içtimaya. Geç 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 geç. Geç gel. Gel şimdi. Şimdi işiniz bitti.
He.
Bitmedi de. Bitti.
He.
Ne mi oğlum?
Bu yavşak.
Her yeri tutladık.
Lan ne yaptınız oğlum? Ne yaptın?
Topladık.
Lan lekeye bak lan.
Ama senin bezin pis, ben temizim.
Bitir. Yaptığınız şey çok temiz ya. Güya sözde dostuz arkadaşım.
Bu hala dostum.
İşin gücün rüşvet yani.
Bu böyle, bu böyle.
Hiç dost gibi bir işlem yok. Ama her neyse onu bunu da. Şimdi bir şey, tek bir şey söyleyeceğim size. Sizi çok mutlu edeceğim. Tamam mı? Gidin gidin şimdi dükkandan.
Adamsın.
Bir dakika dur ama bir şey söyleyeceğim. Bugün ben sizi bak her şeyi beklerim sizden de.
Baba kim diye?
Ben bugün ekmek teknelerine bunu yapacağınızı düşünmedim. Ama şu saatten sonra siz gerçekten adam değilsiniz.
Biz yapmadık.
Değil. Ya yapmadım ama yaptın veya yaptırıldım.
Vallahi Mustafa dedi vallahi.
Yaptın veya yaptırıldım.
Haklısınız. Arkadaşlar yorum like atmayı unutmayın. Yani Mustafa söyledi.
Al, yazmanı al.
Yazmaya alayım. Yazmaya alayım.
Yazmanı al.
Baba Kim videosu nasıl oldu bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yorum like atmayı unutmayın. Baba Kim bana gelirse çok kötü şeyler olacak. Güzel bir konsept. 200 bin like gelirse daha beterlerini yapacağız. Sizleri seviyoruz. Kendine çok iyi bakın. Allah'a emanet.
Ya şimdi babayın.
Deli gibi Baba Kim'in yeni serileri gelmeye devam edecek. Görüşmek üzere.